Çık dışarı!
Bak sen gitmiştin.
Sus!
Sen gitmiştin.
Ya sus!
Süreyya sen gitmiştin.
Sus ya!
Beni terk etmiştin, tamam mı? Ben haftalarca teyzenin kapısında köpek oldum. Senden bir tek haber alabilmek için. Sen çektin gittin, sen beni terk ettin Süreyya. Sonra çıktın geldin. Boşanmak istedin. Her şey normal şartlardaymış gibi davranma bana.
Faruk çık dışarı. Faruk ne konuşacağız? Kendini haklı görüyorsun. Ne konuşacağız? Çık diyorum sana.
Ben kendimi haklı çıkartmaya çalışmıyorum, tamam mı? Ben sadece o günü o günle değerlendir diyorum. Bak benim için tek değerli olan şey sensin. Süreyya ben bir daha seni kaybetmeyi göze alamam. Tamam mı? Ölüyordum diyorum sana. Aldığım nefesin bile hiçbir anlamı yoktu. Sadece öfke duyuyordum içimde. Bunu konuşmamız lazım Allah aşkına. Ne olur.
Anlatmak mı istiyorsun? Anlat. Hadi anlat, hazırım. Anlat. Anlat!
Tamam anlatacağım, anlatacağım. Sakin ol, anlatacağım. O gece barda karşılaştık. Daha önce sağda solda görüp tanıdığım biriydi.
Kaç kere buluştunuz?
Öyle bir şey olmadı. Öyle bir şey olmadı. Sadece o gece.
Nereye gittiniz?
Yapma Allah aşkına Süreyya.
Nereye gittiniz? Bardan çıkıp nereye gittiniz? Ha?
Onun evine. Bak Süreyya gerçek.
Sonra ne oldu?
Sonrası yok. Sonrası olmadı Süreyya. Ben o evden çıkarken kendimden de hayatımdan da nefret ettim. Ama en çok da senden nefret ettim Süreyya. Beni aldatmakla suçladın sen. Yapmadığım halde, Begüm'e karşı hiçbir şey hissetmediğim halde beni aldatmakla suçladın sen Süreyya. İçimde büyük bir öfke vardı. Tek hatırladığım şey bu.
Ben sana kaç kere, bütün hayatım sensin, senden başka hiçbir şeyi gözüm görmüyor. Sensiz ben hiçbir şeyin bunu kaç kere gözün içine baka baka söyledim ama sen beni dinlemedin, çektin gittin. Hiçbir şey söylemeden çektin gittin Süreyya. Acayip bir öfke vardı içimde, büyük bir öfke vardı içimde. Ne olduysa bu öfkeden oldu. Daha sonra hiç yüzünü görmedim, hastaneye çıkıp gelene kadar.
Teselli mi olmam gerekiyor şu an Faruk?
Hayır, beni anlaman gerekiyor.
Var mı başka? Öfkeni kustuğum başka insanlar bilmem gereken.
Hayır yok.
Ne istiyorum senden?
İş.
İş. İş istiyor senden. Sadece iş.
Evet, sadece iş.
Yalan yok da hani. Bundan sonra yalan yok da her şeyi konuşacaktık. Ne oldu sen gidip Akif'e git toplan dedin. Ha? Ha?
Begüm çıkıp geldiğinde ben senin için susmuştum. Ve şimdi yine hamilesin. Ben geçmişi açıp seni tekrar üzmeyi göze alamadım Süreyya. Bir anda, bir anda Fikret de çıktı geldi. Yemin ederim bilmiyorum. Şimdi bir şey desem Fikret kendinden bilecek. Durduk yere papaz olacağım. Aklıma başka bir şey gelmedi. Özür diliyorum. Gerçekten özür diliyorum.
Telefonunu ver. Telefonunu ver. Telefonunu ver!
Tamam. Nereye? Süreyya. Süreyya dur. Dur bekle Süreyya.
Süreyya, iyi misin?
Anahtarı ver.
Nazif peşinden git görünmeden. Yalnız bırakma.
Tamam beyim.
O Faruk Boran Süreyya. E'si seni kendinden çok sevdiğini çok iyi bildiğin için böyle atarlanabiliyorsun.
Kızsaydın, bağırsaydın, çağırsaydın ama beni aylardır öldürüp öldürüp diriltmeye senin hakkın yok. Bak ne haldeyim.
Aylarca kapının önünden ayrılmadı. Hala da seni aratıyor her yerde.
Her gün sevgisine ispat istiyorsun. Sen hala zannediyorsun ki huzursuzluk çıkması için benim bir şeyler yapmam lazım. Sendeki bu huzursuz zihin oldukça hiç başkasına hacet yok. Başından beri peşinden koşan, gözünün içine bakan, ağzının içine bakan bir adama sen tek kelam, tek kelam söz hakkı vermeden çekip gittin, terk ettin onu.
Bana Gözde'nin numarasını gönder. Göl Park'a gel hemen. Çok acil konuşmamız lazım.
Ne oldu?
Gelince konuşuruz. Telefonluk mesele değil. Buradasın değil mi hala?
Evet, geliyorum.
Sen beni beklemiyordun galiba ama senin muhatabın benim.